Merhaba tüm astroloji tutkunları. Bugün bu videoda Uranüs'ün Zodyak Burcu Boğa'daki geri hareketini tartışıyoruz. Bu gezegenin geri hareketinin özelliklerine bakmadan önce, öncelikle Uranüs gezegeninin neye karşılık geldiğini, hayatımızda nasıl tezahür ettiğini ve neye etki ettiğini belirtelim. Öncelikle Uranüs öngörülemezlik ve sürprizler gezegenidir. O beklenmedik olaylarla bağlantılıdır. Hayatımızda meydana gelen her yeni şeyle ilişkilidir. Bu yenilikler hayatımızdaki değişimler, özgün fikirlerin ve yeniliklerin akışıdır. Ve astrolojide Uranüs olarak devrim ve özgürlük ilkesini temsil eder. Uranüs standart dışı düşünmeyi, yaşamda değişimlere olan genel arzumuzu simgeler. Bu değişimler oldukça beklenmedik ve bazen de çok radikal olabilir. Uranüs'ün enerjisi ilerleme, devrim ve yaşamın her alanında alışılmadık yaklaşımlarla ilgili her şeyi kapsar ve bu gezegenin temel nitelikleri elbette özgünlük ve yeniliklerdir. Yani Uranüs tam olarak yeni fikirler ve teknolojik başarılarla ilişkilendirilir. Bu kesinlikle teknolojilerdir. Bu arada uçaklar da. Kozmos, yaşamımızdaki mevcut düzeni köklü bir şekilde değiştirebilecek tamamen yeni kavramların ve çözümlerin yaratılması ve benimsenmesiyle ilgili her şeydir. Uranüs, özgürlük ve bağımsızlıkla ilgilidir ve tam olarak özgürlük ve özerklik arzusunu simgeler. Bu, bazı kısıtlamalardan kurtulma arzusuyla kendini gösterebilir. Bu kısıtlamalar kişisel, sosyal veya profesyonel olabilir. Bu gezegen, eski yapıları, eski alışkanlıkları aşmamıza ve hayatımızda tamamen yeni fırsatlar yaratmamıza yardımcı olur. Ve ayrıca Uranüs bize beklenmedik değişiklikler, sürprizler getirir. Yani bu ani değişimlerdir. Bu değişimler yaşamın çeşitli alanlarında, işte ilişkilerde ve kişisel ilgi alanlarında kendini gösterebilir. Ve bu değişiklikler hem olumlu hem de olumsuz nitelikte olabilir. Elbette burada bu değişikliklere uyum sağlayabilmemiz ve çok esnek olmamızın önemini vurgulamak gerekir. Ayrıca Uranüs kolektif ve sosyal hareketlerden de sorumludur. Kova burcunu yönettiğini hatırlatmak isterim. Bu elbette öncelikle özgürlük, eşitlik ve adaletle ilgilidir. Uranüs ayrıca kolektif ve sosyal değişimlerle de ilişkilidir. Yani reformlarla, devrimlerle ve bazı kitle hareketleriyle bağlantılı olabilir.
Toplum düzeninin iyileştirilmesine yönelik olanlar sosyal adaletin gerçekleştirilmesine yöneliktir ve Uranüs enerjileriyle hayatımızda nasıl çalışacağımız sorusu ortaya çıkıyor. Öncelikle değişikliklere açık olmak, yani herhangi bir değişikliği kabul etmek ve esnek olmak burada çok önemlidir. Bu, bu gezegenin enerjisinin başarılı bir şekilde işlenmesinin anahtarıdır. Uranüs enerjileri üzerimizde etkili olduğunda her zaman tamamen yeni koşullara uyum sağlamaya, büyüme ve gelişim fırsatları aramaya hazır olun. Uranüs tam olarak bununla ilgilidir. Ayrıca bize yaratıcılık, yani yaratıcılığın aktive edilmesini, yenilikleri sunar ve elbette bu enerjileri, yeni fikirleri ve alışılmadık çözümleri hayatın her alanına, ister iş dünyası, ister kişisel ilişkiler olsun, entegre etmek için kullanmak gerekir. Burada yaratıcılığınızı geliştirmek ve çeşitli sorunları çözmek için tam olarak benzersiz yaklaşımlar aramak çok önemlidir. Burada ayrıca özgür ve bağımsız olmanın öneminden bahsediyoruz. Çünkü Uranüs tam olarak bize bu enerjileri veriyor. Bizi bağımsız olmanın yollarını aramaya, özgürce kendimizi ifade etmeye ve kendimiz olabileceğimiz bir alan yaratmaya teşvik eder. Ve elbette bu beklenmedik durumlarla etkileşim kurarak yaralanma enerjisini işlemek için de yardımcı olur. Yani beklenmedik olaylara ve durumlara açık bir zihinle, olumlu bir tutumla yanıt verme becerisini geliştirmek çok önemlidir ve elbette bu değişiklikleri gelecekteki büyüme için fırsatlar olarak kullanmak gerekir. Şimdi Uranüs'ün Boğa burcundaki davranışına biraz daha ve dikkat çekmek istiyorum. Uranüs'ün Boğa burcundaki geçişi, maddi kaynaklar, güvenliğimiz ve sürdürülebilirlik temalarıyla bağlantılı devrim niteliğindeki değişimlerin enerjisini bir araya getirir. İşte bu, maddi sürdürülebilirlikle ilgilidir. Boğa burcu, özellikle istikrara ve materyalizme olan güçlü ve derin bağlılığı ile bilinen bir burçtur. Uranüs başlangıçta bize beklenmedik ve öngörülemez gibi görünen değişiklikler getirir. Özellikle de bu değişiklikler paralarımızı, değerlerimizi ve mülkümüzü etkiliyorsa, ama daha sonra her şey öyle bir şekilde dönüşür ki bu değişimler ve beklenmedik durumlar bizim lehimize işler. Ve elbette Uranüs'ün Boğa burcundaki geçişinin ana temalarından biri maddi kaynaklara ve finanslara olan tutumumuzu yeniden düşünmek ve dönüştürmektir. Yani bu transit kişisel ve finansal birikimler alanında bize beklenmedik değişiklikler getiriyor. Burada parayı yönetme, birikim yapma ve yatırım yapma yeteneğimizi görebiliriz ve bunların hepsi gözden geçirilme konusu haline geliyor. Uranüs tam olarak bu yaşam alanlarında standart dışı yenilikçi çözümlerin uygulanmasını teşvik ediyor. Bizi kaynakları elde etme ve kullanma konusunda yeni yollar aramaya zorlar.
Ayrıca Uranüs'ün Boğa burcundaki geçişi değerler sistemimizi ve güvenlik anlayışımızı gözden geçirme gerekliliğini vurgular. Yani hayatta bizim için önemli olan şeylere odaklanabiliriz ve hayatımızda güvenliğimizi nasıl sağlayabileceğimizi düşünebiliriz. Yani bu transit ve bu dönem alışılmış sürdürülebilirlik ve güvenlik sağlama yöntemlerinin artık işe yaramadığını ve elbette yenilenmeyi gerektirdiğini anlamamıza olanak tanıyor. Uranüs tam olarak bu değişiklikleri hem içsel hem de dışsal olarak tetikler. O, maddi refah ve sürdürülebilirlik anlayışlarımızı etkiler. Ayrıca Uranüs'ün Boğa burcundaki konumu hayatımızdaki gelirlerimizi ve yaklaşımlarımızı, özellikle de kaynaklarımızı yönetme konusunda dönüşüm sağlıyor. Bu, bu transit sırasında daha yeni ve daha etkili şeyler, yani daha etkili yöntemler ve para ile kaynakların yönetiminde yeni yollar uygulayabileceğimiz bir zamandır. Burada finansal alışkanlıklarımızı nasıl değiştirebileceğimize dair fikirler ortaya çıkabilir. Uzun vadeli finansal hedefler belirlemek ve bunları etkili bir şekilde gerçekleştirmek için neler yapmamız gerektiği üzerinde durulabilir. Yani Uranüs tam olarak yenilikçi yaklaşımları vurguluyor. Bizi parayla ve kaynaklarla etkileşimde bulunmanın yeni yollarına açık olmaya zorluyor. Ayrıca Uranüs elbette bize çeşitli fırsatlar ve zorluklar da getiriyor ve bu burcun boğa olduğunu düşünürsek genellikle maddi konularla daha sık ilişkilidirler. Bu transit sırasında finansal ve maddi alanda önemli iyileşmeler meydana gelebilir ve en önemlisi gerekli bilgileri almak için açık kalmak, parayla etkileşimde bulunmanın ve genel olarak istikrar, güvenlik fikrini gerçekleştirme konusunda etkili yollar keşfetmek önemlidir. Özellikle de finansal konularla ilgili ve en önemlisi Uranüs ve bu gerçekten öncelikle özgürlüktür. Dikkate alınması gereken bir diğer önemli nokta Boğa burcunun genel olarak sahiplenme sembolü olmasıdır. Yani Uranüs'ün Boğa burcundaki ve burada Uranüs aslında gerçekten özellikleri bakımından Uranüs'e zıt olan burçta düşüşte bulunmaktadır. Uranüs Boğa burcunda kendini biraz rahatsız hissedebilir. Bu nedenle her birimiz için bu hayatımızın her alanını etkileyen belirli bir finansal dönüşüm dönemidir. Burada banka kartları, bankalar, hesaplar, vergiler, çeşitli emeklilik ödemeleri, kredi ödemeleri ve yatırımlardan elde edilen gelirler değişebilir ve elbette Uranüs'ün Boğa burcundaki konumu gayrimenkul konusunu da etkiliyor. Burada da bu arada gelecekte artı olarak rol oynayabilecek sürprizler olabilir. Uranüs bizi geri çeken ve ilerlememizi yavaşlatan her şeyden kurtulmamızı sağlamaya çalışır eğer bu prensibe uymuyorsak. Çünkü Uranüs esasen özgürlüktür. Yani yirmi sekiz Ağustos'tan itibaren Uranüs şu anda durağan bir konumda bulunuyordu. beş Eylül iki bin yirmi dörtten itibaren tamamen geri hareket etmeye başladı. Ve elbette burada Uranüs hayatımıza özel bir enerji getiriyor. Onun geri hareketliliğinden bahsedelim. Uranüs geri hareket fazındayken bu durum kişisel, sosyal ve finansal yaşamın tamamen farklı yönlerinde kendini gösterir ve kesinlikle Uranüs'ün Boğa burcundaki ve şu anda geri hareket ettiği evlerde hangi konumda olduğunu tartışacağız. İşte böyle Uranüs için geri hareket dönemleri, enerjilerinin içsel olarak yeniden işlenip gözden geçirilmesini gerektiren bir zamandır. Özellikle gezegenin bize ani değişiklikler getirdiği alanlarda ve geri hareket eden Uranüs hayatımızı bazı değişimlerin ve yeniliklerin yeniden düşünülmesi yoluyla etkiliyor. Bize içsel bir devrim sunuyor, bize öz analiz veriyor, özgürlük ve bağımsızlık fikrini yeniden gözden geçirmemizi sağlıyor. İçsel dönüşümler sunuyor, hayatın her alanında reformlar getiriyor. Ayrıca bazı beklenmedik değişimlerle ilgili sorunlar da ortaya çıkabilir. Ya da Uranüs bize bazı gizli davranış kalıplarını açığa çıkarmada yardımcı olabilir. Bu nedenle geri hareket eden Uranüs her bireyde farklı şekillerde tezahür edecek. Ancak Uranüs'ün Boğa burcunda geri hareket ettiği zaman bu enerjilerin finansal konular, maddi kaynaklar, kişisel güvenlik ve genel olarak bu dünyadaki kişisel dayanıklılığı gözden geçirme ve yeniden düşünme üzerine odaklandığı özel bir dönemdir. Ve elbette bu dönem bize böyle benzersiz özellikler ve zorluklar da getiriyor. Geri hareket eden Uranüs mutlaka maddi değerlerimizi, parayla ve kaynaklarla olan ilişkilerimizi gözden geçirmemizi sağlayacak. Burada bu arada uçuşlarla ilgili ya da bazı yurt dışı belgeleriyle ilgili gecikmeler olabilir ya da burada teknolojik etkileşimle ilgili tıkanıklıklar yaşanabilir. Burada kişisel güvenlikte de değişiklikler olacak ve belki de maddi kaynaklarınızı koruma ve birikim yapma yaklaşımlarınızı gözden geçirmeniz gerekecek. Burada tamamen beklenmedik kazanç kaynakları da açılabilir veya farklı yeni fırsatlar doğabilir. Gelirlerde beklenmedik değişiklikler olabilir ve mali durumunuz hem artış hem de azalış yönünde değişebilir.
Yeni gelir kaynakları, dediğim gibi burada yeni kaynaklar ek olarak tam da geri hareket dönemi bize gelirlerimizi artırmanın bazı standart dışı yenilikçi yollarını keşfetme imkanı sunuyor ve ayrıca geri hareket eden Uranüs finansal açıdan alışkanlıklarımıza bakmamıza yardımcı olacak, bize maddi değerlere, tüketim alışkanlıklarımıza, yatırımlara ve birikimlerimize olan tutumumuzu yeniden düşünme fırsatı verecek. Burada dikkate alınması gereken bir diğer önemli nokta, geri hareket eden Uranüs'ün tam olarak Boğa burcunun yirmi yedi derecesinde olacağıdır. Bu derecenin genel sembolizmi hakkında konuşursak, Boğa burcunun yirmi yedinci derecesi maddi ve finansal konularda belirli döngülerin tamamlanmasıyla ilişkilendirilir ve burada finansal ve maddi konuların anlaşılmasında belirli bir olgunluk seviyesine veya noktasına ulaştığımızı keşfettiğimiz sonucuna varabiliriz. Muhtemelen burada Uranüs yeni bir istikrar ve dayanıklılık seviyesine geçmek için bizden bazı anlamlı kararlar almamızı isteyecektir. Ayrıca Boğa burcunun yirmi yedinci derecesi doğal olarak toprak elementiyle ilişkilidir. Bu pratiklik ve realizm meselesidir ve burada muhtemelen finansal planlamamızda daha pratik olmamız, kaynaklarımızı yönetirken pratik olmamız ve her türlü engeli aşmaya odaklanmamız gerekiyor. Uranüs'ün zodyak burcu Boğa'daki retrogradlığı biraz Şubat iki bin yirmi beşe kadar sürecek. Yani gözden geçirmek, yeniden düşünmek ve yeniden değerlendirmek için yeterince zaman var. Uranüs tamamen direkt veya düz hale üç Şubat iki bin yirmi beşte gelecek. Bu transit süresince ek videolarda diğer yüksek gezegenlerle sosyal veya kişisel olan önemli ve anlamlı yönleri mutlaka tartışacağız. Şimdi ise on iki burç için retrograd Uranüs'ün Boğa burcundaki transitini inceleyelim. Sevgili ikizler, Boğa burcundaki retrograd Uranüs horoskopunuzun on ikinci evinde bilinçaltı süreçlerinizi, gizli korkularınızı ve içsel özgürleşme sorularınızı harekete geçiren bir geçiştir. on ikinci ev bizim için her şeyin gizli olanı ile ilişkilidir ve burada içsel dünyalarımızdan, bilinçaltımızdan, ruhsallığımızdan, izolasyonumuzdan, kişisel izolasyonumuzdan bahsediyoruz. Uranüs bu evde retrograd olduğunda bilinçaltımızın derin katmanlarına erişim açar, yani beklenmedik aydınlanmalar, içgörüler ve horoskopun on ikinci alanında ruhumuzun seviyesinde bazı değişiklikler meydana getirebilir. Ve elbette Uranüs bu on ikinci evinizde sizin için bilinçaltındaki değişim temalarını, eski programlardan kurtulmayı gün yüzüne çıkarıyor ve sevgili ikizler, derin inançlarınızı ve davranış kalıplarınızı gözden geçirmenizi sağlıyor. Burada bunu yapmanıza yardımcı olacak bir uzmanla çalışabilirsiniz. Bu geçiş sırasında beklenmedik ruhsal aydınlanmalar, bazı içgörüler ve deneyimler yaşayabilirsiniz. Bu nihayetinde rüyalar, sezgiler veya meditasyon yoluyla kendini gösterebilir. Geçiş temel olarak bazı içsel kısıtlamalardan ve korkulardan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Bu horoskopunuzun on ikinci alanındaki gizli yaşam yönlerinizi keşfetmenize yardımcı olacaktır. Ve bu arada Uranüs ayrıca psikoloji, ezoterizm ve genel olarak zihnin araştırılması gibi çeşitli gizemlere olan ilgiyi de uyandırabilir. Çünkü Uranüs astroloji ile de ilgilidir. Bu nedenle burada sizin için böyle bir yaşam alanı da biraz daha açılabilir. Her durumda bu geçişin enerjisini nasıl çalışmalısınız? Kesinlikle bilinçaltı ile çalışmalısınız. Eğer bu bir kişisel gelişim değilse uzmanlara, koçlara, hipnoterapistlere veya psikologlara başvurun. Bu geçişte sezgilerinize dikkat edin çünkü Uranüs size böyle içsel sinyaller verecek. Kendinize daha fazla yalnızlık, daha fazla dinlenme ve daha fazla ruhsal gelişim izni verin. Kesinlikle korkularınızdan, eski korkularınızdan ve bazı içsel sınırlamalardan kurtulmalısınız. Kendinize daha fazla dikkat edin. on ikinci ev bize yalnız kalma, daha fazla rahatlama ve derin bir öz analiz yapma imkanı tanır yani. Kendimizle bir tür konuşma yapmamıza olanak sağlar. Bu dönemi kendinize avantaj olarak kullanın. Size başarılar diliyorum. Abone olun, beğenin, bu videoyu paylaşın. Görüşürüz. Hoşça kalın.